Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çınar.
Ben Yağmur.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta Survival serimize daha devam edeceğiz. Bugün kat çıkacağız. Değil mi Yağmur?
Bu dördüncü bölümümüz.
Evet. Koskoca 4. bölüm olduk arkadaşlar ve yavaş yavaş 100 aboneye doğru çıkıyoruz. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Dur.
93 aboneyiz şu an, anlık olarak 60 da olabiliriz, bilmiyorum. Hepinize bu yüzden çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Neyse ben...
Değil mi kardeşim?
Hı hı. Ben odun kazıyorum.
Az odun ama dikkat et, zombiler çıkabilir. Game rule bende açık mı?
Aa,
Game rule, game rule.
bugün zombiler mi çıkacak?
Game rule.
Aa.
Evet.
Ha, anladım.
Inventory'yi açalım. Çünkü çok kötü şeyler olmuştu biliyorsunuz. Geçen bölüm hatırlayanlar bilir, izleyenler bilir. Onu da izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz şu an.
Çiçek aldım. Ekeyim mi?
Ne aldın?
Çiçek ekeyim mi?
Ek. Niye sordun?
Tamam. Nasıl ekeyim? Ha, aa gördüm seni.
Ben aşağı doğru iniyorum. Zombi var Yağmur, zombi. Aa, madene gel, madene gel, beraber gidelim mi?
Aa, nerede? Dur ben.
Yanıma gel benim, eve gel, eve doğru gel. Kılıç al yanına, kılıç al.
Tamam. Kılıcım yanında.
Gel yanıma, zombilerle savaşacağız çünkü, gel yanıma.
Yanımda. Nerede? Tamam geldim. Dur. Seni görüyorum.
Ah, hadi hadi. Hadi hadi. Yağmur neredesin? Yağmur.
Allah!
Gel buraya.
Anneciğim.
Buraya gel, buradan gel.
Ya ne yapıyorsun?
Buradan gel, buradan. Çok iyi.
Ne yapıyorsun? Hah.
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Yatak yapmamız lazım bizim.
Aynen. Kaç saattir yatağımız yok.
Benim açlıklarım çok az ya. Bir şeyler yemem lazım benim.
Aynen benim de çok az.
Ne yeriz ki?
Çok az.
Domuz buldum. Domuz gel buraya. Domuz.
Domuzu öldür. Yiyelim.
2 tane domuz var. İkisinden de 3 tane çıktı, bir tanesinden 3 tane domuz buldum.
Öldürsene onları.
Öldü.
2-3 tane mi? Neredesin?
Oha, domuz sülalesi buldum burada.
Neredesin?
Evet, buradayım.
Göremiyorum seni. Evin içinde misin?
11 tane. Aa, koyun da buldum. Yağmur, koyun da buldum.
Aa, ye. Ama kime yatak yapacaksın?
Bir tane buldum buradan ya. Keşke koyunu alsaydım yanımıza da neyse. Bulurum illa, neyse. Hadi Yağmur gel, biz madene gidelim. Sana yemek vereyim.
Tamam, şu an neredesin?
Evin oraya gel. Evin oraya gel. Evin oraya gel.
Çok kolay.
Evin orada mısın?
Geldim.
Ben sana TP'leniyorum. Hemen.
Şu demirlerimizi alalım.
Ödümü kopardın ya.
Demirlerimizi alalım. Çekil bakalım. Ne koyalım, ne koyalım.
Ben de çiçek ekeyim o zaman.
Şunları koyalım. Demirlerimizi efendim şöyle hemen serpiştirelim. Sonra diğer eşyalarımızı da buraya koyalım. Buradan da buraya koyalım.
Çiçek ektim.
Ben yiyorum bir tane.
Ye. Ama
Sana da bir tane vereyim. Sana da bir tane vereyim.
ver. Ama nasıl yeniliyor?
Lan gelmedi. Heh, geldi elime. Al. Blok kırma tuşuyla. Blok kırma, ay blok koyma tuşuyla.
Hı. Al.
Diğer tuş.
Dur tamam. Kırma mı?
Hayır hayır, kırma değil.
Tamam. Kafama
Hadi. Yemezsen ölürsün. Yemezsen. Aferin.
Hadi gel.
Açlık barı nasıl? Doldu mu şu an yoksa iyi mi? Doldu.
Kalbim iki tane güzel.
Kalbin iki tane.
Yok pardon. Şey kalbim. İki tane. Ya! Üç tane oluyor.
Al bir tane vereyim. Al bir tane vereyim. Al bir tane vereyim. Al. Bunu da ye. Benim iki tane. Hadi.
Nerede?
Ben bir tane daha mı demir kazma yapsam Yağmur ya? Bir tane daha mı demir kazma yapayım? Evet, bence de bir tane daha demir kazma yapayım. Demir.
Ben yiyorum.
Ye ye.
Nasıl yiyeceğim şimdi?
Yeme ye. Gene blok koyma tuşuyla. Yağmur az önce görmedin mi?
Gördüm de yiyemiyorum. Blok koyma tuşuyla.
Tamamdır. Hadi Yağmur gel. Koş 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 koş. Madene.
Neyse yemeyeceğim ya.
Madene madene koş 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 koş. Hadi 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 hadi.
Kalbim ne diyorum.
Doğa.
Kalbim çok.
Al.
Ama ben uçamıyorum.
Uçamazsın Yağmur. O mod kapalı artık. O mod yok. Kazmaya başlıyorum ben Yağmur.
Ben geleyim mi?
Gel gel yanımdan gel. Allah neredesin lan?
Kılıcımı alayım mı?
Alma oğlum, ben kazacağım, sen beni seyret. Kardeşimle maden keyfi. Bakayım kaçıncı şeydeyiz? 55'teyiz. Yavaş yavaş aşağı inelim. Yağmur önümden çekil.
Aa,
Çekil önümden, kafanı kıracağım şimdi. Çekil. Zombi sesleri geliyor. Keşke meşale alsaydık. Oğlum meşale almayan kafamı şimdi kıracağım.
Ben bekleyeyim mi burada?
Kömür bulalım, kömür. Gel gel şu aşağıdan inelim, buradan kazmak yerine. Gel direkt. Aa, oha!
Dur tamam.
İskelete bak.
Bakayım. Bekle beni.
Öldü. İçinden altın zırh çıktı.
Nerede?
Bak.
Altın mı?
Bak.
Oha!
Bir tane iskeletin içinden çok zor çıkar bu.
Beni bekle. Beni bekle.
Aşağı doğru iniyorum Yağmur.
Hayır hayır.
İyi güzel kömür buldum bari.
Beni bekle.
Bak güzel bir yer buldum burada. Bak burası çok güzel.
Beni bekle.
Bekliyorum.
Heh.
Peki şuradan. Atla buradan.
Kafam.
Atla buradan. Atlanabiliyor mu? Atla direkt atla. Atla direkt. Suyun üstüne atla. Ölmezsin. Suyun üstüne atla. Aa, yavru iskeletlerden koruyacağım seni.
Ben yaparım.
Öldü.
Anneciğim burası çok karanlık oldu.
Meşale yapayım mı meşale? Dikkat et, örümcek var, örümcek var.
Olur.
Çok dikkat et.
Ben öldürürüm.
Öldür onu.
Ben de kılıcım var. Benim kılıcım.
Kömür aldım. Aa, örümcek. Öl.
Ben yaparım.
Öldü. Öldü.
Aa, beni bekle ya.
Kömürleri alıyorum ya. Kömürler çok önemli artık. El işte yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Hadi.
Bana veriyorsun.
Çık şuradan. Açtım ışığı. Kömürler şey yapmaya devam ediyorum.
Ben de yapayım mı?
Yapma yapma. Ben alayım kömürleri. Önemli çünkü.
2 tane baltam var zaten.
Oo iyi. Aşağı iniyorum gel. Oo burada zombi bayağı çıkacak gibi. Arkana.
Ben
Aa, arkana bakmadan, arkana bakmadan gel. Arkana koy. Aa gel gel. Beni takip et. Oo çok güzel bir yer buldum.
Dur bekle.
Buraya hiç gelmemiştim zombi.
Demir buldum. Demir.
Tamam biliyorum. Öldü. Et çıktı içinden. Demirleri alıyorum. Demirleri alıyorum.
Lazım mı?
Lazım lazım. Alınır. Önemli.
Ya şuradan çok şey gelecek gibi.
Oha kömürlere bak.
Aa kömür. Oha kömür dünyası. Demir.
Dikkat et ya, zombi her yerde. Zombiler çok fazla var.
Ben de kırayım mı?
Aa! Aa! Lan.
Ben yaparım.
Yağmur.
Benim canım doldu.
Lan.
Sen hiç merak etme.
Aa! What?
Ben demirleri kırıyorum.
Kırma kırma kırma. Kıramazsın. Asla kıramazsın. Balta yok.
Yarasa
Çekil önümden. Aldım ben demirleri. Şu demirleri de alıyorum. Bir dakika. Aşağımdan gel. Arkamdan gel Yağmur. Arkamdan gel.
suya düştü.
Biliyorum. Çık.
Hayır çıkamıyorum.
Ya bu salak al kılıcı da elle savaş.
3 tane zombiler oha.
Aferin.
Öldürdüm.
Yağmur. Yoksa elmas mı geliyor?
Canım çok az.
Hayır ya, atlama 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 atlama. Gerisi. <laughs> Yağmur lavda öldü. O.
Nereye basacağım?
<laughs> Çıktı ya da rezil Yağmur. Lavda öldü.
Nereye basacağım?
Basma bir yere, kaybettin sen.
Ya.
Düşmeseydin Allah Allah bana ne? Ben sana...
Böyle mi?
Bir dakika arkadaşlar, kardeşim yanına gidip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, yeniden geldik kardeşimle. Burada şey yaptık. 30 saat birbirimizi aradık bulduk, yapamadık ama en sonunda yaptık. Şimdi Yağmur ne yapalım burada?
Allah Allah.
Allah. Yağmur bir yardım lazım Yağmur. Yağmur çekil şurada, öleceksin Yağmur.
O ne?
Oh, küçük zombiye vurdu. Küçük zombiye vurdu. Küçük enişte.
Bir dakika.
Küçük enişte.
Vurma. Ona vurmayalım.
Koruyor bizi.
Canım gidiyor benim.
Küçük enişte. İlerle. Küçük enişte. İlerle. O çok kötü. Kötü bir insan o.
Benim canım gidiyor.
Şöyle yapacağız yani.
Aynen çok fikirlisin. Güzelsin.
Tamam. Çıkartıyorum. Yavru çekil şuradan. Küçük enişte nerede?
Konuşma.
Aa! Yavaş be yavaş. Allah, önüne gelen ok atar gibi oluyor ya.
Nerede?
Bir dakika. Buradayım.
Heh, gördüm.
Çıkma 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 çıkma, ölürsün. Çok kötü o. Çok terbiyesiz o.
Ay,
Bak bak terbiyesiz bak. Bak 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 bak.
korkuyorum.
Aa, vuramadı salak. Aa, vurdu. Oğlum sen kimsin lan?
Geleyim mi? Ben ortaya geleyim mi?
Durma.
Bana vuramazsın. Savaş onunla.
Bekle.
Yaparsın sen.
Savaşacağım savaşacağım, bekle.
Geleyim mi?
Gelme. Şimdi öldü o.
<coughs> Su var. Sular akıyor.
Kapattım. Deliği kapattım. Hazırsan şu işi bitirelim.
Hazırım.
Orada artistlik yaparken iyiydi değil mi? Hadi bakayım. Lan iki tane zombi var.
Geleyim mi? He?
İki tane zombi var.
Geleyim mi?
Öldü öldü. Yağmur gel.
Aa, enişte bu.
Enişte sana vuracak. Çekil ondan. Kurtul. Öldür onu. Enişteyi öldür.
Öldürdüm.
Aferin.
Geleyim mi?
Gel.
Lan. Büyük zombi.
Gel gel gel.
Büyük zombi.
Yağmur hadi. Lan kılıcım gitti.
Canı çok az.
Yağmur gel artık.
Su vardı. Su olduğu için gelemiyorum.
Git öl Yağmur. Ben ne yapayım? Öl Yağmur. Çok zombi var.
Gördüm seni ama.
Gelme yanıma, gelme.
Neden?
Olamaz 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 olamaz. Çok tehlikeli.
Gelemiyorum zaten zombi.
Öldü Yağmur. <laughs>
Alta mı üste mi tıklayacağım? Üste.
Üstte tıkla. Ama şu an gelme. Şu an gelme. Şu an gelme.
Gelmeyeceğim zaten.
Git odun falan topla ben.
Biliyorum.
Şu an gelme biraz çünkü tehlikeli şu an. Çok tehlikeli hem de.
Aynen tehlikeli biliyorum.
Ne yapacağız biliyor musun? Hayır. Biraz canımı toparlayayım şurada. Ha.
Zaten senin olduğun yer zombilerle dolu.
Aynen.
Sakın gitme oradan. Orası zombilerle dolu. 2 tane creeper var.
Et yiyorum ben.
Tamam.
O zaman elmas bulmaya devam edelim biz buradan. Şuradan ben kılıcımı hemen halledeyim şuradan. Çık çık. Aa pardon kılıç. Rahat.
Zombileri çıkarttın değil mi?
Bir tane zombi bana vuruyor oradan. Terbiyesiz öldü. Terbiyesiz.
Bravo. Küçük enişte bize vurdu. Çok ayıp.
Küçük enişteyi öldüreceğim. Gel bakayım. Hayırdır oğlum?
Küçük enişteyi ben öldürdüm.
Aferin. Yavrum canım gerçekten çok az. Çok tehlikeli şu an. Yollar.
Tamam.
Git. Sen neredesin şu an? Ne yapıyorsun?
Ben şu an odun topluyorum.
İyi. Sana başka şeyler de öğreteceğim diğer bölüm. Arkadaşlar şuradaki demirleri topladıktan sonra yavaş yavaş bölümü bitirelim. Lan. Gelme.
Demirim diğer demir diğer şeyime geçeyim bari.
Nerede? Ha demir.
Yok.
Kaç tane demir? Bir sürü 1 milyon tane demir bulduk.
Oha. Gerçekten mi?
Yok yok be, abarttım yağmur. Çok fazla demir bulduk.
Çok fazla.
Evet arkadaşlar şu yukarı çıktıktan sonra yavaş yavaş bölümü bitirelim. Evet. Oha bir tane daha. Oha Yağmur çok güzel bir yer daha buldum.
Ne?
Burayı işaretliyorum. Mükemmel bir yer var ya, görmen lazım.
Göremem. Videoda görürüm.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yer ya. Ne yapsak buradan, insek mi inmesek mi bilmiyorum ya. Uf, çok zoruma gidiyor ama zombiler geliyor. Arkadaşlar bir canım var. O zombilerle tam şey yaparken, video kaydına bakarken savaşırken ölüyordum az daha. Ah, bir kalbim var. Korkuyorum. İskeletler çok tehlikeli ya. Ben aşağı doğru iniyorum.
Şimşekler çakıyordu.
Aşağı doğru iniyorum ben. Aaaa, bum.
Ağaç ağacı enişte bebek sandım. <laughs>
<laughs> Bakayım kaçıncı yerdeyiz? 12'deyiz. Yağmur elmas çıkabilir. Var mı bir elmas bulmamız bölümde?
Var.
Bence yok. Yok artık.
He?
<gasps> Aa, aa, aa. <laughs> Lavın üstüne düşüp öldük. Neyse en azından inventörümüz gitti arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.